Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü videoda birkaç kez bahsettim. Özellikle ülkemizde son zamanlarda olan birçok olay ve durumda hep 19 sayısı öne çıkıyor ama hep negatif olaylar oluyor. Ya hani 19 sayısı ilahi bir sayı, hani 19 iyiydi, hani tanrısal bir sayıydı ama neden oluyor? Şimdi arkadaşlar öncelikle 19 sayısı ile ilgili son zamanlarda olan şeyler neler? Bir bunlardan bahsedeceğim. Ve neden bunlar oluyor? Bunlarla ilgili görüşlerimi aktaracağım. Öncelikle Narin olayı arkadaşlar. Bakın Narin doğum tarihi 9 Mart ve Narin'in işte 9 Mart 2016'da doğuyor. 8 yaşındayken, bakın 8 plütonik bir sayı. Güneşi de 19 balık. Şimdi arkadaşlar 19 balık tam bir İsa enerjisidir. Bakın İsa bilincidir. Geçenlerde çok değerli arkadaşım Cansel Hanım yani bundan bahsediyor. O İsa bilinci demişti. Bakın çok doğru. Yani Hazreti İsa yaşadı yaşamadı. Bakın bu değil. Balık burcu ve 19 tanrısal bir sayıdır. Tam bir İsa bilincini anlatır. Yani belki bir Hazreti İsa diye birisi yaşamadı. Bakın ben kimsenin inancını ve şeyine girmiyorum. Ben orada başka şekilde okuyorum. Çünkü balık çağı başlamıştı Hazreti İsa'yla ve dolayısıyla 19 tam bir İsa enerjisi. Balık burcu ve Neptünyen sayılarda hep şunu anlatmıştım arkadaşlar. Hatta kitabımızda da bahsediyoruz Ayşegül Hanım'la yazdığımız. 21 sayısı ve 12 sayısı, özellikle 21 sayısı arkadaşlar Neptünyen bir sayıdır. Neptün balık çağı Hazreti İsa ile adlandırılır. Peki biz Hazreti İsa ile ilgili aklımıza gelen en önemli bilgi ne? Kurban olma. Kendini insanlığa kurban etmesi. Onun dışında yine 21 sayısı Neptünyen dereceler balık burcu suları da anlatır ve kaybolmakla da alakalı. Kitabımızda hep bunlardan değiniyoruz. Arkadaşlar Narin'de 3 şey de oluyor. 21'inde kayboluyor. Suda cesedi bulunuyor, kayboluyor ve kurban oluyor. Ondan dolayı onda bir İsa enerjisi var. Ama dikkat eden bakın Narin 19 derece güneşi balık. Narin 19 Ağustos'ta ki ay tutulmaz, dolunaydan sonra 21'inde Neptünyen. Narin 19. gün bulunuyor. Narin'in bulunma tarihi 8 Eylül saat 8:45, bakın plütonik bir şey. Bulunma anının yükseleni 19 derece terazi, Jüpiter'de 19 derece ikizlerde. Bakın ilahi sayı. 19 ilahi terazi adalet.
Yani bir ilahi durum var. Hep 19 sayısının halinde. Güneş 19, balık 19 Ağustos'ta bir dolunaydan sonra ölüyor. 19. gün bulunuyor. Bulunduğu zaman yükselen 19 terazi ve Jüpiter 19 ikizler. Gelelim diğer 19 sayısı göstergesi. Şehit polisimizi, işte Şeyda Yılmaz'ı maalesef şehit eden sokak serserisi, nasıl bilmiyorum. Yani ne tanımlayacağım da bilmiyorum arkadaşlar. Bu kişi de 19 yaşında. Diğer bir şey de arkadaşlar, Semih Çelik ve öldürdüğü iki genç kız. Üçü de 19 yaşında arkadaşlar. Yine videosunu yaptım. Semih Çelik'in Kuzey Ay düğümü 19 Koç. İkbal Uzuner'in Venüs'ü 19 derece Koç'ta. Yani haritalar hep 19 yaşlarında, 19 sayısı. Ve bu olay olduğunda arkadaşlar, bakın Semih Çelik'in Güney Ay düğümü terazi, Neptünyen çalışır. 19 sayısı. Terazi burcu dişil enerjiyi de anlatır arkadaşlar. Normalde 19 Koç güneşin yüceldiği derecedir ve Hazreti İbrahim İsmail olayıyla çok alakalıdır. Mesela Koç çağı başlamış, Tanrı'ya insan adak ederken Hazreti İsmail deniyor. Ama Yahudilerde Hazreti İshak yani bilmiyorum hangisi doğru. Önemli olan orada o hikaye arkadaşlar. Bak ben öyle bir şey belki yaşanmadı. Ondan sonra geliyor melek işte koç getiriyor. Bakın koç çağı başlıyor. Bakın insan yerine koç kurban etmek. Burada Semih Çelik olayında insan kurban ediliyor. Hem de dişi. İki tane genç kız. Şimdi arkadaşlar bakın tersine bir şey var. Ya bu kadar 19 sayısı var. Hani yani Allah yani şey yapmıyor mu yani Türkiye? Şimdi değerli dostlar, bu bütün işaretler bize şunu gösteriyor. Ülkece çok kötü yoldayız. Küçük çocuklar öldürülüyor. Satürn balıkta arkadaşlar. Bakın Satürn balık transiti. Geçen videomda da kısaca bahsettim. Sizin burada koyduğunuz emek ve değerin duygu ve düşünceler olarak değerlendirilmesi. Şu anda o kadar kötü işler yapılmış ki artık bu pislik de ortaya çıkıyor. İlahi adalet işte Satürn balıkta. Neptün daha kolektifle ilgili arkadaşlar. Zaten Neptün de balıkta. Ama Satürn işte onun uygulama olarak cezasının kesilmesi. Uygulama ne? İşte Semih Çelik'in iki kızı öldürmesi. Uygulama ne? Narin'in küçük kız çocuğunun ki bir güneş tutulmasından sonra doğuyor. Güneş tutulması 18 derece 55 dakika balıkta. Neredeyse 19 derece. İnanılmaz. Ve bu çocuk 8 yaşında öldürülüyor. Bakın arkadaşlar, hani diyoruz ya, ey Allah biz, ya bu bir elektroşok arkadaşlar. Hani yaradan var mı, Tanrı var mı? Bakın elektroşok. Yani bize sistem diyor ki kötüsünüz, karanlıktasınız. Daha ne yapsın? Ya neden bunlar ülkemize? Allah ya akıllandık mı? Akıllandık mı? Aklımız başımızda mı? Zıvanadan çıkmış durumda. Zaten bir de Satürn Uranüs'le kavuşuyor. Hem balıkta hem de Satürn Uranüs'le kavuşuyor arkadaşlar. Ve bu kavuşum uzunca bir süre devam edecek. Zırvalık yani böyle manyak manyak şeyler daha da çıkabilir. Şok edici olaylar. Semih Çelik'in o kızlar öldürmesi, bakın hep Uranüs'le kavuşuyor ve Uranüs, transit Uranüs uzunca bir süre Satürn Uranüs'le kavuşacak. Belki de aralığın sonuna kadar. Daha neler çıkacak, daha neler görebiliriz? Akla gelmeyecek olaylar. Yani arkadaşlar bakın, o yüzden Balık burcunda burada Satürn gerçekten tam bir ilahi adaleti gösteriyor. Yani bizim niye bunlarla karşılaşıyoruz? Çünkü balıkta sizin ortaya koyduğunuz şeyde ilahi adalette eğer iyilik etmişseniz bakın duygu ve düşünce size olumlu yansır. Ama fitne ve fesatsanız maalesef böyle çıkıyor. Çünkü Satürn ortaya koyduğunuz emek ne? Mesela hastaneleri kötü yönetiyorsunuz. İşte Satürn onu gösteriyor. Bir de Balık burcu 12. hastanelerle de alakalı. Diyor, şunu gösteriyor. Yani bu işte çok kötüsünüz. Çoluk çocuk öldürülüyor ya. Kadınlar öldürülüyor. Hiç kimsenin hayatı güvende değil. Bakın ben geçen videomda da söyledim. Şu anda Türkiye'de hiç kimse güvende değil. Bunun içinde Cumhurbaşkanı da dahil. Bunun içinde en âlâ ve alası da dahil. Her an herkese bir şey olabilir. Bu işte arkadaşlar şu anda olan 19 sayısı biz hep şeyi bekleriz. Kötülüğü şeytan yapar, Allah hep iyilik. Arkadaşlar kötü yolda olduğumuzun şeyi göstergeleri. Özellikle Semih Çelik olayı ve Narin olayı bunu gösteriyor. Şeyda Yılmaz'ı öldüren polis sokak serserisi 19 yaşında. Yani iyice azıya çıkmış arkadaşlar. İşte hani 19 ilahi sayıydı. Evet. Ne bekliyordunuz? Yani yemişiz haltları. Hepimiz iyice dipte, dibin dibine gitmişiz. Onu bunu suçluyoruz. Biz ne yaptık arkadaşlar? Muhalefeti, iktidar, herkes siyaseti laçka, lağım, bürokrasi iyice yozlaşmış. Yani ne bekliyoruz?
Bakın ben arkadaşlar hep kendime şöyle diyorum. Ben garibanım. Dünyanın en güzel duygusu. Ya mesela hiç şeyim de yok yani. Bak hep samimi söylüyorum. Bana deseler ki gel dünyanın en zengin ol. Allah korusun. Hiçbir makamda ve mevkide gözüm yok. Hiçbir hırsım yok. Bak yemin ediyorum size. İnanmayan inanmayabilir. Bakın burada diyorum ki bir gariban vatandaş olarak konuşuyorum. Gariban derken maddi anlamda değil. Ben çok seviyorum ya böyle hani şey olmamak lazım. Nedir ya, bedenimiz var. Hiçbir şey. Ama ruhsal olarak gariban değilim. Bak <laughs> o ayrı bir şey. Orada hiç gariban değilim. Onu söyleyeyim. Ülkemizin bürokraside olan güvenlik güçleri, MİT'idir, devletin şeyinde şey yapan herkesi. Bakın biz 16 kez devlet kurmuşuz diyoruz. Övünerek söylüyoruz. Ama bu şu demektir. Becerememişiz bu işi. Çok iyi bir hafızamız var. Yükselenimiz yengeç ama ayımız 12. evde, onu unutuyoruz. Balık hafızalıyız maalesef. Yengeç kaydımız var. Devlet, hukuk, düzeni bilen, ta Osmanlı, ondan önce Selçuklu, ondan önce yani ta Mete döneminde askeri sistemi, onluk sistemi yani tavaşiyi bilen bir ülkeyiz. Bazen statü ve kariyer için veya para için belirli şeye aldanabilir insanlar. Ama şunu söylüyorum. Bir anda bir şey olursa bakın Mustafa Kemal Atatürk gibi bir insan özel olarak gelmiş. Bu da toplumsal olarak çok iyi olmadığımızın göstergesi. Nasıl ki Yahudilere kitap gelmiş. Yani kolay bir toplum olsaydı onlara gelmezdi, onu söyleyeyim. Veya ikinci kitap ilk Arap şeyinden geliyor. Mesela o yüzden Araplar hep Kur'an'ın kendilerine indiğini düşünür. Onu söyleyeyim. Diğerlerine yukarıdan bakarlar. Bu aslında çok tarihte eksiklerimiz, hatalarımız olduğunu gösteriyor. Bakın yükseleniniz yengeç. Tarihimizi iyi bilelim. Nice hatalar yapmışız. Eğer ki siz belirli makam ve mevki veya paraya kendinizi kaptırırsanız bir gün ülkeniz olmaz. Çok insanı haksız şekilde devletin içerisinde birileri göz yumdu, öldürüldü. Gaffar Okan'ı, Uğur Mumcu'su, Türkiye'nin çok vatansever insanları ya da devrimcilere işkenceler yapıldı. Birileri hep öldürüldü. Ama işte bunlar hafızadan çıkmıyor. Evrende hiçbir şey kaybolmuyor. Çok yanlış şeyler yapıldı. Artık her şeyi bir resetleme bir vakti. Devletin içerisindeki o bürokratlar ve şeyler, bakın sizler de gerçekleri görüyorsunuz. İş iyice zıvanadan çıktı. Güce tapmak, birileri bu kadar şey yapmak. Artık bunların da yanlış olduğunu herkes anlıyor.
Gerçekten çok güzel bir ülkeyiz. Dünyanın en değerli tarihi, yani muhteşem bir yerdeyiz. Deniziyle, dağlarıyla, tarihi yerleriyle. Herkes diyor ya ülkemiz cennet, çok seviyoruz. Ama niye cehenneme çeviriyoruz? Bu naçizane gariban bir insan olarak bunları söylüyorum. Ben artık bu dünyadan beklentilerimi doyurmuşum arkadaşlar. Şimdi daha çok kendi dışımda hayattan çok keyif alarak, her şeyin en güzel tadını çıkararak, halen öğrenerek hayatın o muhteşemliğini, yaşamın her anı, her şeyin o keyfini alarak yaşıyorum. Elimden geldiğince de bu süreçte bilgi edinip bilgilerimi paylaşıyorum. Gerçekten, gerçekten ülkemiz inanılmaz bir ülke. Şey de cennet, bu dünyayı cehenneme çevirip cennete gitmeyi beklemeye gerek yok. Cennet gibi bir ülkedeyiz. Bakın ben Mersin'de yaşıyorum. Geçen gün bizim burada sitede biz hep komşularız, değerli dostlarız. Sohbet ediyor. Ya Mersin'de, sadece Mersin'de öyle yerler var. Ben görüyorum, ben bile bilmiyorum. Ya sadece Mersin, dünyada başka hiçbir yere gitmeme gerek yok. Şu Mersin'deki en güzel yerleri gezsem bana yeter. Coğrafyasıyla, insanıyla, işte yörükleridir, işte buranın yerlileridir, muhteşemler. Çok güzel yerlerimiz var. Öyle tarihi yerler var. Aklınız hayaliniz olur. Mitolojik mesela cennet, cehennem. İşte Zeus'un yüz kollu Tayfun'u hapsettiği falan. Ya böyle acayip şeyler var arkadaşlar. Ya inanılmaz güzel bir ülke. Sadece bak Mersin ve Türkiye'nin diğer yerlerine bakmıyorum. Yok Göbekli Tepe. Bak bakmıyorum. Ya sadece Mersin bile muhteşem ya. Gerçek diyorum. Şunun değerini bilelim. Birbirimizin değerini bilelim. Boşuna o Osmanlı'nın ilk dönemi ya muhteşem insanlardı. Bak Şeyh Edebali, damadı Osman, yani kurucu Osmanlı Devleti'nin. Diyor oğul insanı yaşat ki devlet yaşasın. Yaşam çok kıymetli arkadaşlar. Yaşam çok değerli. Bunları anladığımız işte biz bir şeyleri yanlış yaptığımız için bu 19 sayısı etkisi negatif çalışıyor. Satürn balıkta üstüne transit Satürn Uranüs'te de kavuşuyor. Yani şeyler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani bizim ortaya koyduğumuz şeyler, emekler falan kötü, devletimiz, düzenimiz iyi çalışmıyor. Sistem, ilahi sistem bu mesajı yolluyor. O geyik olayı ya, o geyiğin görülme olayında solar ark güneş 7 dereceye geriye götürüyorum Türk ülkemizin kuruluş tarihine 7 derece yengeçte ya.
Arkadaşlar bunlar vallahi bakın şey işaretler değil. Ben komplo teorisi şeyi sevmem. Ya da böyle kelime oyunları yapıp insanların zihnini bulandırmayı. Çünkü çok yapan var. Araya bir de ben girmeyeyim yani. Zaten haz almam. Öyle böyle zırt pırt böyle ekrandan saçma sapan konuşanlar var. Yapamıyorum. Bunlar ruhsal olarak da yaralıyız ülke olarak. Ama düzelebiliriz. Şansımız var. İnşallah gelecek sene Temmuz için çok olumluyum. Yanılabilirim. Olsun. Ben umudumu her zaman koruyorum arkadaşlar. Mitolojik hikayede o Pandora'nın kutusunda bakın bütün kötülük dünyaya yayılıyor. Ama o kutuda bir şey var. Umut. İnsanlığın en büyük silahıdır bu arkadaşlar. En büyük gücüdür. Umudunuzu kaybetmediğiniz zaman size hiçbir şey olmaz. Daha umudumuzu kaybetmedik. Bakın Mustafa Kemal Atatürk gibi bir insan gelmiş ya. Neden korkacağız? İstiklal Marşı diyor ki korkma. Biliyorum herkes de böyle bir karalar bağlamış. Hiç karalar bağlamayın arkadaşlar. Bu zorluklar aştığımız zaman, bakın ben aşıp aşamayacağımızı bilemem. Ben geleceği bilemem. Eğer ki aşarsak ülkemizin muhteşem bir geleceği olacak. Çünkü bu kadar pislikten sonra bize bir şey olmaz arkadaşlar. Evet, bugünkü videoda da neden hep 19 sayısı ülkemizde son dönemlerde görülüyor? Bundan bahsetmek istedim. Bugünlük videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.